Trend Lig'in ikinci haftasında Arslanlar Escobar Rip'e karşı. Şimdi Escobar Rip korneri kullandı. Arslanlar. Şimdi Enes kaptı topu. Enes geçti rakibine. Solda tekrar çekti topu, bastı topa. Geriye döndü arkadaşına. Efe. Efe kaleye gitti direkt top. Şimdi ileride aldı topu ama araya giren Arslan hepsiydi. Top Escobar Rip'te. Taç. Taç Arslanların. Şimdi verdi kaleye. Kaleci güzel bir fake'le topu oyun denedi ama anlaşmazlık. Escobar Rip'te taç. Şimdi Yunus verdi. Enes'e. Enes çok klas bir hareket. Verdi top arkadaşına. Şimdi geride pasajlar. Şimdi top Yunus'la. Yunus verdi pasını. Sahibi anlaşmazlık. Kötü pas. Top, top Arslanlar'da. Şimdi Mehmet. Verdi pasını arkadaşına. Tekrar Mehmet'e deneme. Ama araya giren oyuncu. Emir şimdi aldı topu. Verdi klasa Yunus'a. Yunus çekti. Araya giren Osman. Şimdi Osman ilerliyor. Osman tek başına gitti, içeri vermeye çalıştı ama Yunus araya girdi. Taç. Kenan'a denedi ama hata yaptılar. Taç denemesi. Kenan'a çarpan top tekrar Escobar Rip'in. Yunus verdi pasını Enes. Enes topu çekemedi, şimdi araya giren Arslanlı. Osman. Önde baskıyı yaptı, şimdi uzaklaştırdılar topu. Kalecinin kontrolünde top dışarıda. Şimdi ortaya verdi Osman'a. Topu kaptırdılar, şimdi Escobar Rip'te top. Escobar Rip verdi Emir'e. Emir sağ bir Ömer'e. Ama araya giren Veysel. Şimdi tacı kullandılar. Burada bir uzun top geldi. Ömer'e doğru ama top gene dışarıda. Kaleci Yakup verdi Veysel'e. Veysel'den Mehmet'e ama araya girdiler. Şimdi Enes. Enes verdi pasını Ömer'e. Ömer topa yetişemedi. Taç.
Şimdi Osman. Osman bir pas denemesi ama top Enes'te kaldı. Enes verdi pasını Yunus'a. Yunus güzel bir çalım ama araya giren Mehmet. Şimdi Yunus. Kullan tacı Enes'e. Emir'de kaldı top. Şimdi tekrar Yunus. Yunus araya giren Veysel. Şimdi top Escobar Rip'te. Verdi pasını Yunus'a. Yunus verdi Efe'ye. Efe'den Enes'e. Enes kaldırdı kafayı. Ama hatalı pas, top dışarıda. Taç Arslan F C'nin. Şimdi Veysel verdi Osman'a ama dokunamadı. Şimdi Osman. Osman çekti topu, bastı. Osman bir daha çekmeye çalıştı ama verdi, şimdi geriye döndü, rahatlattı oyunu. Şimdi top Arslan F C'de. Arslan ver, verdi Veysel'e. Veysel bir uzun top sağa doğru. <clears throat> Top dışarıda. Taç Escobar Rip'in. Şimdi Ali gidemedi ama taçını aldı. Şimdi taç Escobar Rip'in. <clears throat> Ali verdi pasını Efe'ye. Efe'den Yunus'a. Yunus kontrol etti, attı ileri ama top Arslan F C'de kaldı. Şimdi Mehmet. Sağa doğru Kenan'a denedi ama olmadı. Şimdi taç Arslan F C'nin. Kenan ver, Osman'a denedi, Osman. <clears throat> Önüne almayı denedi ama Yunus araya girdi. Şimdi Ömer. Bir uzaklaştırdı Veysel. Top dışarıda. Out. Şimdi Ali. Ali'den hatalı pas geldi. Cengiz vurdu. Ama top az farklı dışarıda. Korner. Şimdi Osman açtı ortayı. Arkada Veysel vurdu. Top kale, kaleci topu mükemmel çıkardı. Şimdi taç. Efe. Verdi kalecisine. Şimdi ortaya döndü Enes'e. Enes hızlı dönmeye çalıştı ama kaptırdılar topu. Şimdi Mehmet. Verdi arkadaşına. Top dışarıda. Taç, taç Escobar Rip'in. Şimdi Yunus verdi Emir'e. Emir döndü geri Efe'ye. Efe tekrar Emir. Pası şimdi Emir tek başına gitmeye çalıştı. Ama top Arslan F C'de kaldı. Bir şut geldi kaleye ama top dışarıda. Out.
Şimdi uzun oynadı. Veysel kafasına çarptı ama kalecisinde kaldı top. Şimdi top Veysel'de. Ömer araya girmeye çalıştı ama Veysel aldı topu. Şimdi Cengiz sağa verdi arkadaşına ama gerisinde kalan top. Şimdi taç Escobar Rip'in. Şimdi Enes. Şimdi Efe uzun oynadı. Veysel. Şimdi Enes. Ver topu Yunus. Yunus ve Enes şimdi top kaptırdılar Cengiz. Cengiz kaleye bir şut. Top kalecinin kontrolünde. Şimdi eliyle uzun oynadı. Emir. Emir bir deneme ama ayağına oturmadı top ama Ömer arkada tamamlıyor ve Escobar Rip bir sıfır öne geçiyor. Ömer'in golü. Maç bir sıfır. Şimdi santrayı kullandı Arslanlar F C. Önce Taylan verdi. Şimdi Mehmet'te top. Mehmet verdi. Şimdi Kenan. Kenan verdi arkadaşına. Bir tek pas denemesi ama top gene Mehmet'te kaldı. Mehmet içeri bir orta. Kaleci topu uzaklaştırdı. Şimdi kaleci kontrolünü verdi Veysel'e. Veysel yavaşça geldi topla. Bir anlaşmazlık. Taç Escobar Rip'in. Şimdi uzaklaştırdı Efe. Ömer kontrol edemedi. Taç Arslanların. Şimdi Veysel verdi Kenan'a. Kenan verdi. Şimdi tekrar Veysel. Veysel verdi topu. Osman. Fan faul. Şimdi Mehmet topun başında. Mehmet denedi ama barajdan döndü top. Korner. Şimdi açtı ortasını. Arkaya giden top Emir uzaklaştırdı topu. Şimdi Veysel'den bir gelişine Enes karşıladı. Şimdi Ömer'de top. Ömer tek başına gidiyor Ömer. Ömer terse dönmeye çalıştı ama uzaklaştırdılar. Şimdi Ali uzun bir top oynadı. Bir rovaşata denemesi ama başarısız.
otuz beş. Ben sa- güvendim sana bir de. Şimdi Osman. Pas denemesi ama sola. Bir kapıştılar şimdi Enes'te kaldı top. Enes çekti topu, gidiyor Enes ortadan. Enes sağ verdi Ömer'e. Ömer kontrol, şut ve mükemmel bir organizasyon. Ömer'in ortasına Emir tamamladı ve Escobar Rip iki sıfır öne geçti. Ne? Yok. Ya normal dönüyor. Şimdi Escobar Rip kullan tacı. Döndü kalecisine. Şimdi Veysel. Veysel çekti topu, tek başına gitti. Verdi sağda arkadaşına. Araya giren Escobar Rip'li oyuncu, şimdi top Enes'te. Enes güzel pas Ömer'e. Ömer kontrol edemedi ve araya giren Tanju. Şimdi Yunus hızlıca kullandı taç atışını Ömer'e. Ömer bir orta denemesi ama Osman'a çarpan top dışarıda, taç.
Kral bizim resimler sen mi şey?
Atarız akşama doğru.
Nasıl yorumluyor mu?
Şimdi Arslan uzaklaştırdı. Uzaklaştırdı. Cengiz verdi pasını. Osman. Osman verdi Mehmet'e. Mehmet'ten Osman'a güzel paslarla gidiyorlardı ama araya giren Efe. Şimdi Osman verdi pasını Kenan'a. Kenan araya gördü Mehmet'e. Mehmet Osman. Ve kaleci topu dışarı çeliyor. Şimdi Kenan.
Kendi maçımızı izleyebiliyor musun?
Verdi pasını Osman. Osman'a Mehmet'e bir şut. Yandan dışarıya. Şimdi bir uzun deneme, Tanju yumrukla uzaklaştırdı. Faul. Şimdi Tanju. Verdi pasını. Şimdi Kenan. Kenan verdi Osman'a. Osman'dan Mehmet'e. Mehmet'ten Cengiz'e. Cengiz verdi sağda Kenan. Şimdi Kenan tekrar Osman. Osman çekti topu verdi sağa Kenan'a. Kenan çok güzel geliyorlar. Şimdi top Mehmet'te. Mehmet'ten Kenan'a. Kenan bir topuk denemesi ve mükemmel bir gol. Mükemmel bir organizasyon ve mükemmel bir gol. Kenan attı. Skor iki bir.
Düzeltiyorum, Mehmet atmış. Topukla mükemmel bir gol attı. Şimdi Ali verdi pasını Enes'e. Enes'ten sağ Ömer'e ama gerisinde kaldı top. Şimdi Veysel taç atışını kullandı. Yunus uzun, uzun oynadı. Cengiz. Ama kötü bir şut geldi. Ve taç. Şimdi top Escobar Rip'te. Yunus. Verdi pasını Enes. Enes. Arslan F C iki kişi bastı ve aldı topu şimdi Mehmet. Mehmet verdi Kenan'a. Kenan ama araya giren Ali. Şimdi Ömer. Emir'e doğru uzatamadı. Araya, Emir araya girmeye çalıştı. Ve korner. otuz. Bu maçı çıkarır.
Burak abi de alması lazım ya. Benim telefon kaçacak ya. Bu maçı zor çıkarız bu şey.
Kıstım parlaklığı çıkarır.
Ne?
Parlaklığı full komple kısık çıkarır. Şimdi Enes önüne düştü ama dışarıda top.
Burak hemen alıp gelmem lazım.
Şimdi Veysel. Verdi pası şimdi Kenan'da top. Kenan verdi pasını Cengiz'e. Cengiz bir şut ama defansa çarptı top. Şimdi Osman. Verdi dışa. Ama Mevlüt yetişemedi. Şimdi Emir. Emir çok hızlı gidiyor soldan tek başına. Emir bir şut. Az farklı top dışarıda. Şimdi top Tanju'da. Tanju verdi Veysel. Veysel uzun oynadı ama kimse yok. Taç. Yunus verdi kalecisine. Uzu, uzaklaştırdı topu bir kaleciden diğerine. Tanju verdi Veysel. Veysel ortayı görmeye çalıştı ama top Emir'de kaldı. Emir bir şut. Üstten dışarıda. Out. Şimdi Kenan. Uzun oynamaya çalıştı ama Ali'ye çarptı top. Şimdi Ömer verdi Enes'e. Enes çıkmaya çalıştı. Ömer araya giren Veysel ve güzel çıktılar. Şimdi Veysel verdi pasını Cengiz'e. Cengiz dönmeye çalıştı ama izin vermediler. Şimdi top Osman'da. Osman. Emir baskıya geldi. Osman çekti topu. Osman verdi pasını Cengiz'e. Ama araya giren Ali. Uzaklaştırdı topu. Taç Arslanların. Şimdi Tanju kullandı taçı. Kenan.
Şimdi Kenan uzun oynadı. Şimdi yukarı çarpan topta Cengiz. Cengiz aldı, aldı topu önüne. Top Osman'da. Osman kaleye baktı, çekti topu. Osman bir şut. Seken top dışarıda, korner. Şimdi orta ve Osman gibi golünü attı. Veysel'in ortasında Osman geriden geldi ve golünü attı. iki iki. Arslanlar geriden gelip beraberliği yakaladı.
Murat ilk yarı biter bitmez direkt dışarıda.
Şimdi Yunus verdi pasını Efe'ye. Efe'den tekrar Yunus'a. Geride paslaşıyorlar. Yunus'tan tekrar Efe'ye. Efe ileri baktı. Efe ortaya verdi Enes'e. Şimdi Enes. Bas topa verdi Yunus'a. Araya giren oyuncu Kenan. Ama top gene Enes'e kaldı. Şimdi Enes'ten Efe'ye. Efe verdi pasını solda Emir. Emir içeri baktı. Emir çekti sağına topu. Emir verdi şimdi Yunus'a. Yunus'tan tekrar Emir'e. Emir birinci rakibini geçti. Emir şık bir hareket. Emir vurdu. Top Ömer'de kaldı. Ömer. Ama kaleci çıkardı. Şimdi Osman. İleri bir pas denemesi ama Enes'e çarpan top taç. Şimdi önde baskı yaptı Emir ama Tanju uzaklaştırdı. Şimdi Cengiz. Cengiz Efe ile mücadelede. Cengiz bir şut denemesi, kaleci çıkardı. Şimdi top kaldı Kenan'da. Kenan araya giren Enes. Şimdi Enes. Enes tek başına gidiyor. Enes verdi pasını Emir. Emir topu ayağından kaçırdı. Mevlüt'ten Veysel'e. Veysel verdi Osman'a. Osman dönüp gitmeye çalıştı. Taç. Escobar Rip kullan taç atışını. Ömer. Verdi pasını Enes'e. Enes'ten tekrar Ömer'e. Ama Veysel araya girdi. Şimdi top Emir'de. Emir'den içeri orta ve Veysel. Tanju topu tuttu ve kurtardı. Şimdi Kenan. İleri oynadı Cengiz'e. Cengiz tek başına birebir de Efe ile gene. Cengiz terse döndü ama kimse yok. Taç. Şimdi Enes. Ayak dışı içeri güzel pas ama top Tanju'da kaldı. Şimdi Tanju oynadı Veysel hızlıca. Veysel ileri arkadaşlarına baktı. Veysel tek başına ilerledi. Verdi pasını Cengiz'e. Cengiz kontrol edemedi. Ali şimdi tekrar baskıyla aldılar. Şimdi Osman çekti Veysel'e. Osman top kalecide. Şimdi eliyle verdi Enes'e. Enes güzel bir tek top ama geçmedi. Şimdi Veysel.
Enes araya girdi. Taç Arslanlar F C'nin. Şimdi Veysel kullandı Mehmet'e. Mehmet verdi Osman'a. <coughs> Osman çekti topu vurdu. Az farklı top dışarıda. Şimdi Escobar kullandığı otu Yunus. Yunus terse döndü ama hatalı pasta taç Arslanlar F C'nin. Powerbank getirsene. Powerbank. Var demiştim ama. yirmi, yirmi beş. yirmi beş. Şimdi Emir terse güzel pas ama araya giren Tanju. Şimdi Efe, Ali'den bir şut geldi ama top dışarıda. Korner. Şimdi Ömer. İçeri sert bir orta. Top Tanju'da. Tanju direkt verdi Kenan'a. Kenan sağ oynadı Osman'a. Osman çekti soluna, kaleye baktı. Ama kötü şut dışarıda. Şimdi Enes. Suno uzun denedi. Ömer'e geçmedi. Şimdi Osman verdi Mehmet'e. Mehmet bas topa döndü geri. Mehmet bir çalım denemesi ama kaptırdı topu. Şimdi Emir. Emir kaldırdı kafasını. Terse dönmeye çalıştı ama top Osman'da kaldı. Şimdi Osman kafasını kaldı, baktı. Bastı topun üstüne şimdi Kenan. Kenan kaleye baktı, şut. Ama top dışarıda, out. Şimdi Ömer'e geldi top. Ömer kapışlar şimdi top Arslan'da. Hocam. Şimdi Osman. Verdi pasını Kenan. Kenan'dan araya deneme. Dışarıda top. Şimdi Osman. İçeri oynadı Cengiz. Top dışarıda ve ilk yarı bitiyor.